Arkadaşlar, ilk buluşmada Burger King'e geldik.
İlk buluşmada gel, eş dostla gel, istersen tek gel. Uygun fiyatlı ikili menüler Burger King'te.
İçimden geldi. En güzel doğum günü hediyesi.
Sensiz olmaz.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Kasımpaşa maç önü programından herkese merhaba. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde muazzam bir galibiyetin ardından tekrardan Süper Lig'e dönüyor ve rakibi ligin en keyifli takımlarından biri Kasımpaşa. Biz de bu maçı konuşmak üzere sevgili Efekan Özener'le beraberiz. Efe'cim uzun zaman oldu.
Araya bir iki maç önü girdi.
Evet, tatil yaptın sen. Şubat'ta da ne tatili bilmiyorum <laughs> ama bir memleket havası aldın, evet.
İzmir A- aile ziyareti diyelim.
Süper, tekrardan hoş geldin. Hatırlatmamız var, onu yapalım, ardından maça geçelim. Maçı izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği, bu işi çok iyi bilen Migros'ta sizlere ilk siparişinize özel tam yüz lira indirim sağlıyor. Maç keyfinizi hiç bölmeyin. Dakikalar içerisinde kapınızda olacak şekilde siparişinizi verin. Hem de market fiyatlarıyla aynı. Türkiye'nin en sevilen online marketi olan Migros hemen Migros uygulamasında diyelim. Sizlere iyi alışverişler. Biz de maçı konuşmaya başlayalım ama tahminimce önce bir Anderlecht maçından giriş yapacaksın.
Hatta istersen direkt oradan başlayalım. Herhalde Fenerbahçe taraftarının en içine sinen galibiyetlerden biri oldu ve son dönemde de takımda taşların biraz daha oturduğu gözüküyor. Sence bu taşların oturması ve takımdaki gelişimin temel sebepleri neler?
Kendimi tekrar ettiğim için çok özür dilerim ama Fenerbahçe'nin ana sorunu hep buydu ve bu soruna bir çözüm üretildi. Fenerbahçe ön alanda bassa da geride beklese de takımdaki herkes birbirine yakın oynamaya başladı. Hani takım boyu diye anlattık ya sürekli. Fenerbahçe'de öndeki oyuncular pres yaparken arkadaki oyuncular savunmada kalıyordu. Yok bir süredir. Bu çok önemli. Dün Dzeko, Nesyri mesela gittiler öndeki baskıya. Tadic burada çok iyi bir alan paylaşımı oldu. Fred Szymanski, Szymanski olduğunda Fred de çok daha alanı rahat kullanmaya başladı. Çünkü Szymanski Amrabat'a göre Fred'e daha dar bir alanda hareket etmesine sebebiyet veriyor. Çünkü her yere yetişiyor ve savunmaya en önemli katkı Skriniar'ın olması bütün hattı ileri çekiyor ve Fenerbahçe alanı direkt olarak daraltıyor. Yani forvetlerine yakın bir stoper üçlüsü diziyor. Bu çok önemli. Çünkü böyle olduğunda, alanı daralttığında sen rakip takımların rahat pas yapmasına imkan verecek alanları rakibine bırakmamış oluyorsun. Aynı zamanda kenarlardan atletizmlerini sergileme fırsatı arayan kenar oyuncuları için de o kulvarları ya stoperinle, kademeye giren stoperinle ya da zaten ona yakın olan kanat bek oyuncunla dolduruyorsun. Böylelikle bütün hücum planları en fazla stoperlerin arkasına doğru attıkları bir uzun topa sürüklüyorsun. Zaten öyle bir senaryoda da oyuncuların iyi bir yerleşim sonucu geriye hızlı döndüğünde yine takım halinde geriye rahat yerleşebiliyorsun.
Dün Fenerbahçe Anderlecht maçında, bizim bu videoyu çektiğimiz tarih Anderlecht maçından sonraki gün. Anderlecht geriden pas yaparken Fenerbahçe basıyordu. Anderlecht yarı sahaya geçtikten sonra Fenerbahçe Jose Mourinho'nun da basın toplantısında dediği gibi kompakt olarak çok iyi kaldık dedi. Baskı yapan on oyuncu da aynı diziliş ve düzenle tekrardan geriye geldi. Yine yerleşti ve farkındaysan Anderlecht'in bütün dribling denemelerinde şu ceza yayı bölgesinde bir duvar gördüler sürekli ve Fenerbahçe toplarının çoğunu orada kaptı. Yani hiçbir fırsat vermedi. Sadece tehlike yaşanan konular kenar ortaları. O da hem Amrabat'ın maalesef hava hakimiyeti çok iyi olmadığından dolayı hem de Yusuf biraz onları karşılamada sıkıntı yaşıyor. Çok doğal. Hani yaşı gereği bu arada eleştiri olarak söylemiyorum. Sadece kenar ortasıyla sıkıntı yaşıyor. Bir de Osayi yine biraz tembeldi aslında. Augustinsson bayağı zorladı orayı kenar ortasıyla. Ama Fenerbahçe bu anlayışa sahip olduğu sürece sezon başından beri söylüyoruz. dört iki üç birde oynasa, dört bir dört birde oynasa, üç dört bir ikide oynasa hiç fark etmez. Ana konu anlayıştır. Diziliş oyun içinde değişir ama anlayış başka bir konudur. Bu açıdan Fenerbahçe'yi bu şekilde görmek beni gerçekten mutlu etti.
Bence bu dediğini destekleyen şöyle bir nokta da var. Genelde Fenerbahçe'de takıma dair pozitif ya da negatif emareleri Tadic ve Dzeko'nun açıklamalarından okumak da mümkün oluyor bence ve Tadic de bu. Beraber hücum ettik, beraber savunma yaptık vurgusunu yaptı.
Müthiş.
Bence bir pozitif gelişim noktası da daha var. Sanki Fenerbahçe sahada alanları daha iyi kullanıyor artık. Yani bu Oğuz Osayi'den daha efektif.
Evet.
Maalesef orada bir Lig Avrupa ayrımı oluşuyor şu anda. Fakat özellikle Skriniar'ın dahil olmasıyla Kostic'in sol kenarı kullanması, onun arkasında Yusuf ya da Levent gibi yine topla ilişkisi iyi birinin olması bekleri özgürleştirdi. O olunca da sanki takım halinde daha iyi yayılıp alanı daha iyi kullanmaya başladı Fenerbahçe. Bu konuda bir şey söylemek ister misin?
Dünyanın en düz mantık olayı bence. Hani zaten profesör ya da alim olmaya gerek yok. Kostic üzerinden bunu okuyayım. Skriniar topla alan kat edebilen bir oyuncu. Sadece savunmada arkadaşlarını öne çıkarıyor olarak görmemek lazım bunu. Topu ayağına aldığında da muhakkak ya hızlı bir şekilde ortaya hat kıran bir pas atıyor ki dün Anderlecht maçının bir pozisyonunda ikili baskıyı, ön Anderlecht ikili baskısını sana onun görselini göndereyim. Bir pasla müthiş kırdı ve Fenerbahçe oyunu direkt terse çevirip Kostic üzerinden hücum etti. Çok önemli bir sekanstı bence o. Topla çıktığında doğal olarak savunma hattı da onunla beraber geliyor. Çünkü o topu terse döndürmek için Skriniar'a yakın olmaları gerek. Şimdi Fenerbahçe bu oyunu burada kurarken Kostic doğal olarak sol stoperinden top almak için geriye gelmek zorunda. Ama Skriniar'la beraber bu hat çıkıp Kostic'e top dönmek istediğinde Kostic'in topla buluştuğu alan buradan bir anda buraya doğru evriliyor. Ve ileride hücum etmesi için daha fazla eforu kalıyor. Aynı zamanda dribling yapacağı ve daha etkili bir alana girmesi için daha kısa bir bölge kalıyor kendisi adına. Ve Kostic'in performansı bu doğrultuda artıyor. Fred'in, Szymanski'nin son dönemde bu kadar X faktör olmasının ana sebepleri de zaten Fenerbahçe'nin bu iki tane enerjik olan oyuncusunun Dar alanda daha çok hareketli olma meselesi. Bu sebeple Fenerbahçe'nin en baştan itibaren bunu yapması gerekiyor dediğimiz kısım tam olarak bunlara bir cevaptı. Bu oyun gelişir, bazen kötü olur bilemem ama anlayış bu. Ve bir aydır falan bunu net anlamda görüyoruz. Ben zaten üçlüye geçildikten sonra top paylaşımının daha iyi olduğuna inanıyordum. Ama bu takım kendine daha çok yaklaştıkça, birbirine yardım ettikçe, Mourinho'nun tabiriyle kompakt oldukça Fenerbahçe için çok daha iyi bir senaryo var. Bir de çünkü hoca yine açıklamasında aslında cevapları veriyor. Diyor ki biz öndeki üçlümüzden çok şey talep ediyoruz baskıda. Ve onları kurtarabilmek için arkadaki oyuncuların yardım etmesi gerekiyor. Çünkü normalde kağıt üzeri Dzeko, Tadic, Nesyri çok efektif bir baskı üçlüsü değil.
Talisca'da.
Talisca da keza aynı şekilde. Orada sadece Szymanski parantez içine girebilir farklı olarak. Fenerbahçe'nin kurtuluşu bu ve bu oyunun ivmeyle yükselmesi kesinlikle sürpriz değil. Eleştirilen oyuncuların yükseliyor olması da bence bir sürpriz değil.
Aslında bu dediğinle Fenerbahçe güçlü olduğu yönü öne çıkarma, zayıf olduğu yeri de kapatma şansı yakalıyor. Teknik öne çıkıyor, atletizm eksiği kompaktlıktan dolayı tolere edilebilir hale geliyor.
Evet.
Buradan bu arada çok ismini andığımız için Szymanski'nin bu maçta cezalı olduğu notunu da düşelim.
Tabii ki. Evet.
Ve şunu sormak istiyorum sana. Kasımpaşa ligin hem en çok gol atan hem en çok gol yiyen üç takımından biri. Geçtiğimiz sezonlarda da böyle bir hüviyeti vardı. Kasımpaşa açısından bakarak da bu maçla ilgili ne söylemek istersin?
Son beş maçı beş sıfır, beş üç, beş dört, üç iki ve saçma sapan skorlar var. Gerçekten Kasımpaşa oyun kimliği hiç bozulmuyor. Bir üç teknik adam falan değişti. Sami Hoca, Hakan Keleş, son olarak Burak Yılmaz. Burak Hoca da cezalı bu arada, onu söyleyelim. Kırmızı kart gördü. Kulübede olmayacak Kasımpaşa'da ve Aytaç Kara da Kasımpaşa'da cezalı. Çok önemli bir eksik bu arada. Aytaç bir iki sezondur bayağı formda çünkü. Kasımpaşa karşısında kim olursa olsun farklı bir oyun yapısına olabildiğince bürünmüyor. Tabii ki karşıda büyük bir takım olması yani biraz daha geride güvenliği arttırmada bir faktör doğru ama kendi oyunundan da ödün vermemeye çalışıyor. İki tane hücumcu bek, Wink ve Rodriguez. Rodriguez de geçen hafta inanılmaz bir gol attı bu arada, onu da eklemek lazım. Hem kenar ortalarıyla etkili olabilen bir ikili hem de bence bekten getirdikleri yaratıcılıkla bütün takımların savunma hatlarına tehdit olabilecek iki bek oyuncusu. Genelde Anadolu takımları, yani büyük takımlar dışındaki takımlarda böyle yetenek paketi yüksek bek oyuncusu pek görmezsin. Ama bence stoperde bir problem var. Yani Yasin Özcan, bu arada tebrik ediyoruz. Aston Villa'ya transfer oldu ve sezon sonunda gidecek. Kendisinin valla emeklerine sağlık. iki yıldır, üç yıldır mükemmel bir istikrarlı oynuyor. Ama orada bir zayıflık var. Yani Nesyri ve Dzeko'yu düşündüğünde ağırlık koyulabilecek bir stoper. Dzeko'nun elinde kırık şüphesi var. Bir ihtimal Tadic, Talisca, Nesyri de olabilir. Ön hat. Orayı da eklemek lazım. Ama Fenerbahçe'nin hücumda çok problem yaşayacağı bir takım değil Kasımpaşa.
Keza Wing ve Rodriguez'in bu hücumcu performanslarının yanında çok ciddi savunma zaafları olduğunu eklememiz gerek. Aynı zamanda Kostic ve Oğuz Aydın kenarlarının gerçekten rahat edebileceği bir maç olduğunu da söyleyebiliriz. Fenerbahçe'de Szymanski yokluğunda muhakkak bir tempo eksikliği olacak. Stoper sakatlıklarından ötürü tekrardan rotasyonda Fenerbahçe hangi üçlüyü kullanır bilmiyoruz. Ama tabii ki Skriniar, Levent bence kesin diyebiliriz. Yusuf'un dinleneceğini söyledi çünkü. Hoca Amrabat belki olabilir ya da Mert Müldür sağ stoper, Skriniar orta olur mu diye düşündüğümde de hoca olabildiğince Skriniar'ı sağ stoperden almıyor. En elit performanslarını orada sergilediği için. Mamadou Fall ve Nuno da Costa savunma arkasına sarkmak Kasımpaşa'nın ana önceliği bu iki tane oyuncusuyla beraber. Muazzam bitiriciler mi? Çok çok yetenekli oyuncular mı? Bence hayır. Alan bulduklarında hızlarıyla etkililer ama karar verme konusunda bence problemli iki oyuncu. Bu sebeple Fenerbahçe savunmasının hamle zamanlaması o oyunculara göre daha artıda gibi gözüküyor. Ama savunma arkasına sarkmada tabii ki Fenerbahçe sıkıntı yaşayabilir. Keza Hajradinovic faktörü söz konusu ki kilit pas konusunda bu ligin özel oyuncularından bir tanesi. Hatta ilk üçte diye hatırlıyorum notlarla beraber. Bu sebeple Kasımpaşa kendi oyunundan da ödün vermeyecek. Hızlı çıkmaya da çalışacak. Beklerinden de üretmeye çalışacak. Keyif veren topunu oynamaya devam edecek. Kasımpaşa oyunu çirkinleştiren bir takım değil çünkü. Fenerbahçe maçları da her zaman çok zevkli oluyor bu arada. E yine bol gollü bir maç beklediğimi söylemem lazım. Aksi beni şaşırtacak. Onu da ekleyeyim.
İstersen sponsorumuz Hummel'a teşekkür ederek ikinci hatırlatmamızı da yapalım ve son notları konuşuruz.
Çalışkan oyuncuyu da seçiyoruz tabii sponsorumuz Hummel'la beraber. Artık bir hakkını verelim. Sadece Fenerbahçe programında haftanın güven veren oyuncusunu Murat abi ve Alp abi Levent Mercan seçmişler. Oynar mı? Oynama ihtimali yüksek Levent'in. Ben Levent'e artık bir hakkını vermek istiyorum. Çalışkanlık dediğinde gerçekten müthiş bir karakter bu arada. Çok belli. Hani çok saf, temiz bir insan. Fenerbahçe YouTube kanalındaki bir röportajını izledim. Müthiş yani. Gerçekten çok efendi.
Basket maçına gittikleri videoda orada şey kısmı çok tatlıydı bence.
Evet.
Böyle bir şey beklemiyordum derken hani gözündeki o parlama, hani öyle bir atmosfer beklemedim.
Evet evet. Heyecanlanmış yani. <laughs> Gerçekten. Levent'e hakkını verelim. Gerçekten adamdan sol stoper çıktı ya. Ve hani topu iyi kullanan bir sol stoper çıktı. Biraz heyecanlanıyor bazen. Aşırı doğal karşılıyorum. Pozisyonunun bir ağırlığı var çünkü. Ya üçlünün kenarı oynamak çok zor bir iş. Hani saf stoper olan adam bile kenar stoperi zor oynuyor. Levent on numara sol bek ve artık bir süredir sol stoper olarak oynuyor. Hem efor anlamında çalışkan, toplu oyunda bazı toplu çıkışları, sen özellikle bir fake'inden bahsettin bana. Hani topu kullanırken bir anda ani bir yön değiştirmesi var. Baskı kırıyor mesela onunla. Çok ilginç. Levent'e de bu çalışkan oyuncu şeyini vermek istiyorum. Kasımpaşa maçında da hakikaten çalışması gerekecek. Mamadou Fall sağ taraftan gelecek çünkü.
Hatta Wing'de.
Hatta Wing, Nuno da Costa da aynı şekilde Kostic'e de yardım etmesi gereken bir maç. Sponsorumuz Hummel'a da teşekkür edelim ve duyurumuzu yapalım. Hummel'ın üniversite öğrencilerine özel Fırsatların Dünyası B Campus ile tanışmaya hazır mısınız? B Campus ile üç yüz altmış beş gün süren indirimler sizleri bekliyor. Üstelik edu uzantılı mail adreslerinizi kullanarak Bee Campus'lu olursanız tüm indirimlere ek yüzde yirmi beşte ayrıca indirim kazanıyorsunuz. Daha fazlası mı diye soracak olursanız da fırsat ve avantajlara erken erişim imkanı da Bee Campus'te. Videonun altındaki linke tıklayarak Bee Campus'te olun ve fırsatlar dünyasına adım atın. Yani kısacası üç yüz altmış beş gün, yani bir yıl sizler için fırsatlar sürüyor olacak. Tekrardan sponsorumuz Hummel'a çok teşekkür ediyoruz ve programın son bölümüne geçiyoruz. Efe, bence konuşmamız gereken bir konu var. Senin de aklında olduğuna eminim. Programa girmeden önce kara haber mi diyeyim artık? Öğrendik çünkü.
Ali Şansalan.
Anladın mı? Ali Şansalan. Üç buçuk sene sonra Fenerbahçe maçı yönetecek. Arada yani kaçırdık mı bilmiyorum ama bir araştırdığımda Kim Min-jae'nin kırmızı kartından beri ilk kez Fenerbahçe maçı yönetiyor. Fenerbahçe'nin en çok istemediği hakemlerin başında geliyor ve bu maçta iç sahada veriyor Türkiye Futbol Federasyonu, yani M H K bu görevlendirmeyi. Şimdi atamalarda uyanıklık yapmaya gerek yok. Galatasaray Adana Demirspor maçı atamasını Oğuzhan Çakır'la yanlış yaptınız diye Ali Şansalan'ı cehennemin ortasına atmanız çok mantıklı değil. Yani burada atamanın da bir eyyamı olmuş açıkçası. Onu net olarak söyleyeyim. Çünkü Galatasaray Oğuzhan Çakır'ı istemiyordu. İki maç daha sonra tekrardan Oğuzhan Çakır'a verildi ve Rams Park'ta verildi. Orada sıkıntılar yaşandı. Atanmasını istemiyordu Galatasaray ve siz atadınız. Aynı şeyi sırf muhtemelen diyet ödemek için midir nedir? Hani Galatasaray oluyor Fenerbahçe'de yapıyoruz diye Ali Şansalan'ı istenmeyen hakemi ısrarla bu olaylardan sonraki hafta Fenerbahçe Kasımpaşa maçına atıyorsunuz. Amacınız ve isteğinizin farklı olduğunu düşünüyorum. Ben genelde hakem konusunda bu kadar agresif girmem ama bu adam Fenerbahçe'nin en iyi dönemlerinden birinde hakkını yemiş ve ligin en yetersiz hakemlerinden bir tanesi. Lig zaten yangın yeri. Her hafta bir olay çıkıyor. Derbiye kalmış bir hafta ve bu hakem ataması bana hiç iyi niyetli gelmiyor. Yapay zeka mapay zeka geçin. O yüzden yani bu rezalet atamanın bir sonucu olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Fenerbahçe'nin bu maçta özellikle dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Kasımpaşa da dikkat etmeli zaten. Çünkü mesela Fenerbahçe'nin aslında hak etmediği bir penaltıyı da verip ortalığı karıştırabilir. Çünkü kötü niyetliler. Ya da bambaşka hakemin kendisinin konuşulacağı bir performans da olabilir. Çünkü sinsi bir adam, özür dilerim. Bu atama bana hiç masum gelmedi, hiç sağlıklı gelmedi. Maç önünü bu konuyla kirlettiğim için özür dilerim ama bu saçmalığın daniskası. Yani böyle bir atama olamaz. Yani şunun bir zamanlamasına bak. Tesadüf değil bu yani. Tekrar ediyorum. Kronolojik sıra. Fenerbahçe ve Galatasaray birbirinin en büyük rakibi. Bir takımın istemediği bir hakem var. İnadına verdiniz ve şikayetçiler. Diğer takımın istemediği hakemi sahadan çekilmeye kadar varan ve o hakemin başrolü olduğu bir maçın ardından sonraki haftada derbiden bir hafta önce Üç buçuk yıl sonra maça veriyorsunuz. Ya siz ne istiyorsunuz ben hakikaten bilmiyorum. Aslında biliyoruz da ne istediğinizi. Ülkeyi karıştıracaksınız en sonunda. Futbolun zaten içinden geçtiniz. Her şeyin içinden geçmeye devam edin. Son yıllarda gördüğüm en skandal hakem atamasıdır. Ha inşallah beni yanıltır. Hakemlik melekesi hiç yok zaten de. En azından bilmiyorum. Sağ salim bitsin de maç. Ama ben iki takıma da başarılar dilerim. Umarım kendisinin leke sürmediği hem Kasımpaşa hem Fenerbahçe adına bir maç olur. En sonunda da böyle bitirmek istedim. Tekrardan maç önünü bu konuyla kirlettiğim için de özür dilerim.
Aslında sana iki tane ufak sorum vardı. Bir tanesini artık süreden dolayı sonraki haftalara bırakalım. Ama istersen çok kısa, daha normal, daha pozitif bitirecek. Çünkü merak ettiğim bir nokta da vardı. Onu sorayım. Çok kısa değinip öyle bitiririz. Bu arada dediklerine maalesef katılmamak mümkün değil ve neredeyse iki yıldır maç önlerinin yüzde seksenini, hani on maç önünün sekizini Fenerbahçe tarafında beraber yapıyoruzdur ve ilk kez maç önünde belki bir iki istisna derbilerde olmuştur girdiğini gördüm. İşte o bahsettiğin nokta en sıkıntılısı. Yani Türkiye'de futbolda adalet sağlama, bir yanlış yaptım, bir yanlış daha yapayım. Böylece eşitlik. Ya eşitlik, adalet böyle bir şey değil.
Eyyam.
Direkt doğru üzerinden yapılmaya çalışılsa bu işler yanlışı nötrlemek değil de daha sağlıklı olacak ama bakalım. Sadece haftayı değil, sezonu bu arada inşallah sağlıkla kapatabiliriz. Son olarak çok kısa şunu sormak istiyorum. Toplu oynama oranında Kasımpaşa ve Fenerbahçe birbirini takip eden iki takım yüzde elli dört civarla. Sence top inisiyatifi kimde olacak?
Fenerbahçe'de olur ya, iç saha olduğu için. Ama şöyle bir şey var. Hani hoca biraz skor aldıktan sonra bıraktığı da oluyor ve o bir anda yüzdeyi yükseltiyor. Ama genel anlamıyla Kasımpaşa'nın daha hızlı oynamaya çalışıp sete oturmayacağını varsayarsak Fenerbahçe'nin o anlamda hani merkeze de bir Aytaç'ın yokluğunda Gökhan Gül gibi bir ekleme gelirse daha savunmacı bir Kasımpaşa görürsek Fenerbahçe doğal olarak topa daha çok sahip olacaktır ama hani herhalde böyle yüzde altmış beşe otuz beş gibi değil de hani yüzde altmış bir otuz dokuz, hani biraz daha yüzde elli beş kırk beş gibi de görebiliriz herhalde ama Fenerbahçe kontrolü alacaktır herhalde. Derbiden önce önemli bir maç çünkü.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Efe. Çok teşekkürler. Sizlere de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Kasımpaşa maç önü programının burada sonuna geliyoruz. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.